Anne.
Acı yok. Bende acı yok. Beni millete rezil et. Seni son yuva yıkıcı seni. Şimdi sana acının kralını yaşatacağım.
Anne, mamuşka.
Yok anam. O kadar da olmaz. Çocuğum sonuçta. Bunu bizzat ben kendim doğurdum. En iyisi kendi yöntemlerimle halledeyim ben bunu.
Ne oluyor ya? Niye öyle içinden vır vır konuşuyorsun?
Konuşma lan! Yasıma! Ordu kuzu dağıtırma lan seni ha! Gerizekalı.
Yemin ederim bu Haydar bunun dengesini bozdu ya.